Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 2 oynuyoruz.
Geldi.
Şu anda batmış bir durumdayım. 0 cevherim var, 300 TL var ve daha seviye atlamama çok var. Buna uygun diyor. Giyelim abi.
Sen de öyle deyince oynuyorsun ha. Bu sene oynatmamazlık yapmıyor. Oynuyorsun sen de oynuyorsun.
Gel lan buraya. Ben şimdi senin içinden geçmez miyim?
O sen zaten oynayamazsın değil mi? E zaten bir kere sen atlasan zaten.
Gel bakayım. Ta ta ta. İzleyin şimdi ben buna. Allahu Ekber. Oğlum tekrar heyecanlı. Oo, sen ne kadar çok vuruyorsun öyle.
Kendine
Aa hocam ama adaletsizlik var. Adam bir tane geçiyor bana, ölüyorum ya. Gel bakayım.
ben de öyle atla.
Gel bakayım.
Sadece ben sizin gibi değilim ama.
Aa!
Güzel.
Hadi.
Aa!
Ben kendime güvenmiyorum.
Hadi ben sana güveneyim.
Ben güvenmiyorum.
Yok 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 yok, ben bununla oynayamam.
Atlayamam.
1, 2, 3.
Enerji kaybı arkadaşlar.
Dur Zahide gitme. Bak sakın.
Tamam gitmeyeceğim.
Şey oynayalım. Full bundan oynamak zorundayım arkadaşlar. Ne kadar gidebilirsem.
Arkadaşlar evet. Alperen ne kadar gidebilirse o kadar gitmiş olacak.
Efe abi sana ne diyeceğim biliyor musun?
Hayır.
Ne diyeceğim?
Salak nereden biliyor?
Evet abi.
Evet.
Ben buna perfect attım.
Benim doğum günü ne zaman? Mayıs'ın
Hayır, eğilemedim, eğilemedim.
14'ü.
Gel lan buraya.
İkisi mi?
Hayır sen. Ne yani aynen. Sen de bana bunda yok mu?
Bak kendine güven öyle atla.
Yer gök yer al.
Efe abi ceketin nasıl?
Böyle kalırsın.
Çektim.
Şimdi ben sana içinden geçmez miyim? Kung Fu Milay.
Hadi kapıyı kapat öyle.
Gel bakayım. Allah. Sen onu vücuda seni pişman edeceğim.
Şu önümüzde Zahide.
Seni pişman edeceğim. Seni... Oo ama ben
Ayağım
böyle gel lan buraya.
Önce sen artık bakayım.
Canlarımızı böyle tekleştireyim işte.
Kendine güven atla.
Hiç fayda güvenmiyorum biliyor musun?
Gel bakayım.
Hiç. Olsun musun? Benim git annesini söyledim. Yani.
Evet arkadaşlar.
Hadi ben babamı seni döver, Zahide döver Allah.
Oo.
Haklıyız diye. İsmail sus ya sen hiç atlamadı mı?
Ve 3918K yapıştım ya.
Atladı ama beni bıraktı. Atladı.
Ya şimdi ben seni yapıştıracağım.
Git defol git.
Oo, gel lan.
Defol git. Aslı senin odun lan. Senin mi? He benim odam.
Oo kafam. Hayır sen benim kafama ne yaptın öyle? Şimdi ben de senin kafanı yapayım mı?
İsmail bak defol git.
Gel ulan buraya.
Hadi atla.
Gel buraya. Aa! Ça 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 pa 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 küt.
Alayım. Daha
Bum bum da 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 du. Bim pa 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 abi. 13 combo falan oluydu orada bu arada. 15-16 combo oluydu.
ya.
<clears throat> Ama işte yetişemedim. O kim olduğunu zannediyorsun ya? Şöyle. Şöyle. Oğlum ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya ya. Aa. Çat çat ba ba ba. Ba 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 ba. Aa. Aşkım çok pardon. Hey, düştüm balkondan. Ha sonunda. Ya be git be. Başıma bela almışım ya.
Nereden çık?
Gelin lan.
Zahide nerede?
Al bakayım.
Zahide!
Ne oldu?
Al bakayım. Şöyle böyle.
Atla Zahide hadi.
Böyle.
Ben atlayacağım.
Böyle.
Kendine güven öyle.
Son ve
Tek kendine güven.
perfect.
Zahide bak.
Sıfır canla can dolduruyorum.
Sakın gitmeyeceğim ben.
Dur.
Canım hep birazcık daha doluyor arkadaşlar.
Çık.
Hey, hayatta kalmanın amacında böyle hani hayatta kalmak ya.
Atla çık şuraya geç. Zahide bak sakın ha.
Sağ olsun oyun yapımcıları her bir andan sonra bize birazcık can veriyor.
Sabit.
Yani perfect aslında 100 TL falan veriyor, 100 jeton daha veriyor derken yanlış söylüyormuşum.
Hadi sabit.
Ama siz sus. Hele Zahide sen şuradan çık ben senden atlayayım.
Daha çok gitmemizi sağlıyor. Bu da daha çok hayatta kalmamızı sağlıyor. Evet. Gel lan. Aa. Gel lan.
Zahide bu çok acıymış.
Ya.
Hop.
Atla atla.
Hop.
Zahide bir kere daha sen.
Aa. Gel lan buraya.
Bak kendine böyle güven.
Böyle alırım seni.
Ayağını
Böyle alırım kelleri.
kendine böyle güven.
Allah.
Zahide psikolog falan mısın?
Böyle güven.
Kendine güven. Kendine güven. Ne?
Ağlama, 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 ağlama. Ninja ağlama.
Atla.
Ninja, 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 ninja. Abi canım çok az ama ben buna nasıl? Ben bunu nasıl öldüreyim acayip az.
Ama ben kendime güvendim atladım ya ayağım kırılırsa.
Kırılmaz.
Kırılır kırılır.
Vallahi kırılmaz.
Sen atlasın gör. Çık Zahide çık da çok hızlı.
Geçilse
Zahide çık Zahide çık.
Hiç reklam izlemeye gerek yok. Hemen 2000.
Atla. Woo!
Birazcık daha yapıp bir 10.000 yapalım.
Ya suları birleştirin iyice birleştirin hadi.
bunun şeylerini çıkarmıyor.
Zahide ne çıkarıyorsun sen?
Bir de çok lazım. Ulan gelecek bu kaç şeyim ya.
Tamam koy yerine.
Hayırdır?
Tamam koy.
Gel buraya. Gel kaç. Hayatta kalma çok şey yapmıyor ki.
Zahide bir saniye bana versene.
Ya yanlış tıkladım.
Niye? Bir dakika ver geçeyim.
Hayatta kalma çok vermiyor ki ya.
Aa.
Turnuvada oynamam lazım. Onu da hep yeniliyorum. O zaman seviye atlayacağız.
Ya abi.
Yapacak bir şey yok.
Hadi ver.
Tam bekle.
Ay.
Zahide bu ne lan?
Aa, eşyalarıma tılsım bassam. Ama onun için de tutulmada oynamam gerekir. Daha çok fazla almam için tutulmada oynamam gerekir. Tutulmada çok zor.
Hatta benim bu kırılır.
Ya ben tutulmada oynayacağım.
Yok.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öyle adamlar kaçarlar.
Bu takılmaz.
Geber, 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 geber.
Ben neler başardım.
Geber.
Alperen annemin telefonunu şarja tak annem diyor.
Videodayım.
Ne
Şimdi arkadaşlar buradan da bir 2000 kopartacağım.
Ben bunu aşağıya gelmişim.
Çünkü 4000'im olacak.
Bunlar beni
Yani video bittiğinde bir 10.000 yapmamız kesinlikle lazım.
Evet sakın Yiğit de bak zor vurmuyor sana çok kötü yaparım seni. Ya ben karışmasana ya. Ben sana dokun dedim mi?
Hop.
Sana ne?
Gel lan buraya. Sen benim silahımla bana mı yan bakıyorsun? Hayır.
Çıkın çıkın.
Benim silahım lan bu.
Sadece sen üç.
Bu benim silahım lan.
Ona çık.
1, 2, 3,
Ya çok rahat ya. Ona kadar bu şekilde o çelik nunchakulardan benim içimden geçer abi.
1.
Kimse atlamaz.
Neyse geçmez belki şimdi.
Sakın.
Gel lan buraya.
Geliyorum ben. Atlamayın.
Buna perfect atamayayım, bu adam çok iyi bu arada. Çok güçlü. Çelik nunchaku acayip güçlü. Gel lan buraya, gel buraya.
Yine
Ay. Al bakayım.
Hoş. Trafik hava.
Öyle kalırsın ya.
bak 1 lira oldu.
Nunchaku'ma güveniyorsun he? Tabii nunchaku'dan biraz koymuştur ama neyse.
Atlamayın. Ben atlayacağım.
Hihi.
Arkadaşlar
Harika.
hepsini
Götürmedik.
Hepsini ya.
Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sadece ben buradan daha ayağım.
Ne kadar hızlıysam o kadar dalıyorum. Oh.
vallahi kırıldı.
Oğlum bak kafana böyle geleyim bir geçeyim. Ay.
Ayağını aradı mı?
Ben nasıl atladım ben?
Al bakayım.
Ayağını aradı mı?
Çok. Aa, çok uzun hissetmiyorum. Zaten bir kere daha atlamıştım.
Ne kadar atmış?
Güzel.
Aa kafam.
Oy.
Oha karakterin şu şekline bak la, yuvarlandı. Bakın bu yuvarlanıştan yaptı.
Ömer Hasan çık. Çık.
Çık çık. Çık getir. Atma bak geçmiş.
7. yan. Buradan 2000 net almam lazım.
Biraz yoruldum. Birazdan gitmem.
Yoksa işim bitti demek ki bu. Sen de var da ben de yok mu? Ulan bir şuna bak ya.
Ömer'im arkada mı çık?
Vurdu atletmiyor daha iyi. Allah.
Ömer Hasan!
Allah.
Aşkım içeri git. İçeri.
Allah.
Git.
Allah bunu. Allah bunu. Aa. Gel lan. Gel lan buraya.
Şimdi gel ya.
Vallahi atla bir dakika atlama.
Yine
Bak.
Hop hop hop.
Bekle bir dakika atlama.
Bu maç biter.
Atladım artık.
Yenileceğim. Ha yok, yendim.
Ayrılık ben Zahide.
Gayet attım. Bu kadar. Verilen canla bu arada 8. yanda alayım mıyım?
Ne güzel atlama.
Yok, alamam. Alamam ya ama ben elimden geleni yapayım.
Üstüne atlasana sen salak mısın? Üstüne atlasana.
Yani belki.
He?
Alayım belki.
Üstüne atlasana.
Hadi basın.
Gel.
Aa, ay ay.
Hayır ben
Geber bakayım.
Geçin
Aa, öleceğim, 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 öldüm.
lan.
Şimdi iptal ediyoruz.
Atla geçti.
Baş buradan.
Bekle Meyrem atlamam.
Geliyor, 2000 geldi, 2000 geldi, 2000 yap geldi.
Bekle. Ya. He tamam.
Yakıt takılmış biri yap ve destansı boss dövüşte yeni kazan. Yok, ben umurumda değil.
Meyrem sana çok güzel atlama göster.
Arkadaşlar zaten gidince lan Defeat Lenix to ne diyorsun oğlum?
Yukarıdan atlayacağım.
O Battle Pass ne? Battle
Ben en yukarı.
lan hemen boss'laya.
Ne? Ama
Bunu biliyorum, bunu biliyorum. Ne kadar da ilginç bir yüz. Tiyatro oyuncusu olmayı hiç düşündün mü? Tiyatromun her zaman oyunculara ihtiyacı var. İyi bir ücret karşılığında. Tanışıyor muyuz? Kafan karışmış çünkü. Çok fazla turneye çıkıyorum.
ben ısınmadım valla.
Her prodüksiyon seyirci kendini görür. Tiyatronun büyüsü bu. İşte sahne arkası biletin. Yüksek sanat evime cesurca gel ama unutma, herkes yıldız olmak ister. Ama sadece birkaç kişi yıldız oluyor. Şimdi prova vakti. İlk hikaye tarihinin kendisi kadar eski belki. Onu daha da önce duymuşsundur.
Kim osurdu lan?
Bu yüzden kostüme gerek yok. Yalnızca saf oyunculuk var. Lan yeter, ne kadar konuştun.
Ben osurmadım.
Gezginleri ormanın karanlığından koruyan kibar bir keşiş vardı.
Alperen osurdu. Alperen osurdu bence. Alperen abin osurdu.
Ve bu yüzden de çok seviyordu. Ama kıskanç bir hükümdar buna tahammül edemedi.
Osurdu gerçek osurdu.
Bir dakika.
Diyor mu?
Geldim. Hükümdar yaşlı adamı öldürmeye suikastçıları gönderdi ve aç ormanı uyandırdı.
Meryem bak sen çok bağırıyorsun, sinirleniyorum ha.
Şimdi ise kontrolü kaybeden haydutlar bir sonraki kulübe için ölümcül danslarına başlıyor.
Sen ne bağırıyorsun?
Günlük görevliyi tamamlayarak anahtar al ya da mağazaya bir göz at.
Uzak git saçını atlasın çık. Atlasın çık üstüne atlar ha.
Tamam. Uyuç?
Aferin. Erkek.
Uyuç ne oğlum?
Yatım bitti, yatım.
Anahtarım yok. Dur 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 dur.
Ben yine atlayacağım.
Dükkanda belki anahtarı alabileyim.
Tamam. Ben olacağım.
Buradan yok mu anahtar?
Aşağı
9 tanem de yok ki ya.
Niye? Ay! Yine atlayacağım.
Bunlar da yok.
Yolumdan geçin.
Şöyle girelim. Merak etmeyin, çok gel alırız. Tabi iyi bir lobi denk gelirse. Arkadaşlar iyi bir lobiye denk geldiğinizde adamın silahına çok bakmayın. Nasıl oynuyor, nasıl oynamıyor. Ona bakmalıyız.
Hadi sen de yap.
Lan yeter, kişi gelmedi bir türlü ya. Yemin edeyim ana hikayeye daldınız.
Çok güzel.
Bir kişi daha çıkarsa ben de çıkarım.
Geliyorum kızlar.
Gözlük nerede? Oh, ayağım acıdı.
Yanardağ'a gidiyorum. 2 saniyede geliyorlar. Bulunan oyuncular bakın 2 kişi aynı anda giyiyor. Yanardağ da herhalde kolay diye gelmiyorlar.
Ayağımdan bile düştüm ayağımdan.
Uzay gidelim bir dakika çıkın.
Ya gözlük acımadı. Benim ayağım hiç de acımadı.
Yemin ederim Allah hepinizin belasını versin.
Ayağım hiç değil.
Gel lan buraya.
Orası
Alayım mıyım? Bence alamam ama neyse deneyeceğim.
Benimkisi de değdi.
Deneyeceğim.
Benimkisinde de ortası acıdı. Ama tek azıcık açıldı. Geri iyileşti.
Gel lan buraya. Bomba çok vuruyor. Bomba çok. Oo ama. Bu da arkadaşlar bunun bir gücü var. O da görünmezlik. Bomba bunun tılsım.
Nereden aldın?
Mı arkadaşlar? Bak tılsım. Evet.
Sen benim montumu cebinde ben sana.
Şunu ben hemen getireyim. Al bakayım.
Olmayacak.
Ya hepsini de blokladı hain ya.
Ben de atladım ya.
Sen kimin darbelerini blokluyorsun?
Ben onu derse şeker alacağım ne yapacağım?
Atla.
Yok.
Evet ver onu ver abi.
Hayır.
Onu ver ben hayır.
Tam kafaya.
Suratına böyle
Dur bak, benim şişko. Ay tamam. Sen
At.
Sen onu ben gördüm diye aldın ha.
Seni vururum ama.
Arkamda gördüm sen değilim.
Bir de bakayım ulan. Götürür mü? Bir kere takayım da.
Göbeğim göbek. Ama bir kere taklandı.
Ben seni alayım. Ben seni alayım.
Bu senin mi? Yok.
Ben atlayayım mı?
Bizim zaten bizim zaten yok.
Sen de benimkisini alıyorsun.
Ben senin neyini aldım?
Aldın ya.
Neyini aldım?
Sen geldiğinde bizden hediye aldın.
Ya ver.
<laughs>
Gel lan buraya. Aa zıpla.
Keşke şeffaf gözlüğünü sorayım.
Oha ama. Lenix bak abartı.
Zaten çorabım pişmiş oldu.
Vurma lan.
Senin çorabın pis oluyor.
Aa.
Gibi tut. Zaten ben korkuyorum gel beni tut.
Ben korkuyorum.
Oo ama yeter.
Abi bana ya atlayamazsın o.
Ben cidden de atlayayım mı lan?
Ya bomba tılsımı bende de olsa ben de alayım yani.
Vallahi bile ben şaka yaptım. Atlayamazsın. Arkadaşlar gözlük iyi olup olmadığını nereden anlamışım biliyor musun önce?
Benim üstüme atlarsan ben de.
Burnuna taktığında mesela gözlüğü takıyorsun ya.
Meydan okuma. Tekne atma çok zor ama.
Bunun tam
Ya
Acayip zor.
ya.
ben ya.
Bunun burasında boşluk olmayacak. Böyle. Gel dur Zayde dur. Zayde ben korkuyorum.
Geliyorum ben.
Ooo Zayde'nin çorabı yok.
Ulan kaskımı da rastgele veriyor.
Zayde'nin her yeri Ben her yerim doldu.
Her şeyimi rastgele veriyor.
Benim her yerim doldu.
Al lan bunu kafana.
Ay tabi.
Ya.
Bunu da böyle, bunu da böyle, bunu da böyle.
Çabuk. Çabuk çarşı tak. Çabuk çarşı tak. Tam zannettim burada boşta.
Aa!
Anne.
Tam da ayakta.
Tamam.
Ya ben.
Böyle.
Bana gel Ece.
Cevap.
Bana gel.
Bu.
Alperen. La bunun tırnağı pişmiş kokuyor. Ya gerçekten kokuyor.
Böyle uçuyoruz, böyle dalıyoruz arkadaşlar. Şey, gel lan buraya.
Onu da kırırım. Onu da kırırım. Erce ne güzel plan.
Al lan bunu. Aa, ölmüyor ya.
O gibi.
Ulan kadife senin.
Zaten onu anne verdi Zahide ablaya.
Allah bin bir türlü belanı.
Kim geçirin. Onu ay yapımlar oradan alacağım.
Aa yeter. Şöyle bir tane adam agresif'e çıktı. Aa lan ben hayt bile olamadım. Adam agresif'e çıktı. Ben hayt oldum ama gerek olamadım. İyi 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 iyi. Tamam. Ben oyuncularla dövüşmek istiyorum ama ya. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelmeden bir kere de düello oynayalım. Rastgele ekipman da verecek ama neyse. Ekipmanımı ver. Allah belasını versin böyle işin. Ha. Verilecek silaha tüküreyim. Oğlum ben bununla nasıl alayım lan bunu? Neyse en azından yumrukla dövüşmüyoruz ya. 20 saldırı hasarı var en azından da bunun. Kılıçların 5 vardı. Son. İndiriyorum. Son darbe kolay yok o zaman arkadaşlar. Tık tık. Al. Tık tık. Ben lan zıplama. Ha, sıçrama yoktu. Oğlum sıçrama olmayınca uzak menzillere gidemiyorum lan o kadar.
Efendim şey,
Neyse de şey kullanayım.
biraz şey
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Toplanı
Ya sen sıkışmasan da şuraya. Şeyin içinden geçeceğim arkadaşlar. Ben öyle adam sıkışınca iyi vuramıyorum.
Happa acı oldu.
Bu.
Happa diyor acı acı oldu.
Bu. Geber. Gri.
Oğlum gel.
500'de buradan tecrübe puanı alacağım. 5 mi? 2 aldım.
Bir dakika oğlum bekle. Happa arayayım. Bir dakika çıkıyorum dur hayrına.
Videomuz bu kadar. Daha abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam ben şu WhatsApp'ı şey
Fatih Kral Kral Emojisi 3550 o kanala da abone olun. Hepinize bay bay, abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle.